Elit Yatırım'dan tüm yatırımcılara günaydın. Bugün 2 Ocak 2023 ve bu yılın ilk işlem günündeyiz. Dolayısıyla yeni bir haftanın da ilk işlem günündeyiz. Bazı piyasalar hatta saat farkıyla henüz açılmadı bile. Biz en azından bugün neler olabileceğiyle ilgili bir fikir edinmeye çalışacağız grafiklerimiz üzerinden. Dolar Türk Lirası grafiğiyle başlıyoruz ve fiyatımızın 18.61 olduğunu görüyoruz. 18.71'e kadar yükselmesine rağmen tekrar geri çekilerek 18.59 desteğine yakın bir seviyeye geldi. Ve şu anda da geri çekilme devam ediyor görünüyor. Bu geri çekilmenin bittiği noktada pozisyona giriş yapabiliriz. 18.59 desteğinin fiyatı tutup tutmayacağını göreceğiz. Ancak beklediğimiz türde bir geri çekilme bu. Bu geri çekilmeyle dediğim gibi pozisyon alabilirsiniz. Pozisyonda olanlarsa pozisyonlarını tabii ki korumalılar. Euro dolar cephesine geçtiğimizde fiyatın 1.0691 olduğunu görüyoruz. 1.0673 direnci kırıldıktan sonra pozisyon alabilirsiniz demiştik. Geçtiğimiz yılın son programında, yani Cuma günü. 1.0673 kırıldı. 1.0713'e kadar yükseldi. Şu anda tekrar bir geri çekilme yapıyor. 1.0673 Desteğine bir geri çekilme söz konusu. Ama desteğin de hayli üzerindeyiz. Eğer bu destek fiyatı tutar ve fiyat tekrar yukarı yönlü hareket etmeye başlarsa pozisyon alabilirsiniz. Şu anda da 1.0673'e stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Böyle genel olarak kısa cümlelerle özetleyeceğim durumu. Çünkü dediğim gibi bazı piyasalar açılmadı. Cuma gündeliklerimiz aşağı yukarı geçerliliğini koruyor. Mesela burada sterlin dolar grafiği 1.2076 görüyoruz fiyatımızı. Ne demiştik? 1.1957'ye 1.1957 desteğine geri çekilip bu destekten sıçrama yapmadıkça ve veya 1.21.12 direncini kırmadıkça pozisyon alınmamalıdır demiştik. Şu anda da değişen bir şey olmadığını görüyoruz. Yani hala aynı seviyedeyiz. Dolayısıyla o gün dediğimiz bugün de geçerli olduğu için hani gereksiz yere uzatmak istemiyorum. 1.1957 desteğine döner ve bu destekten sıçrama yaparsa pozisyon alabiliriz. 1.21.12 kırılırsa pozisyon alabiliriz. Altında 1823 dolar olarak görüyoruz fiyatımızı. Burada da 1812 kırıldıktan sonra pozisyon alabilirsiniz demiştik Perşembe günü. Nitekim Perşembeden itibaren bu kırıldı. Cuma günü de 1812'nin üzerinde geçirdik. Hatta 1824'ü şöyle bir zorladı. Eğer pozisyon almadıysanız 1824'ün kırılmasını bekleyin. 1824 kırıldıktan sonra pozisyon alabilirsiniz. Alternatifimiz ise tabii ki 1812 desteğine çekilmesi. Burada 1824 kırılırsa 1840'lara kadar pozisyonu takip edebiliriz. Gümüşe geldiğimizde fiyatımızın 23.96 olduğunu görüyoruz. Burada 23.92 direncinin üstündeyiz. 23.92 kırılmadıkça pozisyon almayın demiştik. 23.92 kırılırsa 23.28'e dönebilir demiştik. Cuma günü 23.92'yi kırdı ve 23.52'ye kadar geri çekildi. Ardından toparlanarak tekrar 23.92'nin üzerine çıktı. Şu anda da 23.96 olarak görüyoruz fiyatımızı. 23.92 biraz fazla yakın bir stop olur. Burası tercih edilebilir. 23.36'ya koyabilirsiniz stopu. Eğer burayı çok uzak görürseniz örneğin şu son geri çekilme noktası olan 23.52'ye stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz.
Brent 85.17 direnci kırılmadıkça pozisyon alınmamalıdır demiştik. 85.17 kırıldı ve şu an 85.93'teyiz. 85.17'ye stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Sırasıyla geçmemiz gereken bir takım noktalar var. Onları ben size söyleyeyim. Bu arada 85.97'yi de bekleyebilirsiniz. Çünkü bunlar bakın ara dirençlerimiz var. 85.97, 87.42, 89.27. Ama 85.17 bizim ana direncimizdi. Bu ana direncin kırıldığını görüyoruz. Fiyatın ya tekrar 85.17'ye dönmesini bekleyin ve 85.17'den sıçrama olursa pozisyona girin veya 85.97'nin kırılmasını bekleyebilirsiniz. Net gaza geldiğimizde fiyatımızın 4.46 olduğunu görüyoruz. 4.37'ye kadar geri çekilme olabilir demiştik daha öncesinde ve 4.40'lara kadar düştüğünü gördük. Şu an hala bir toparlanma çalışması içinde. 4.55 kırılmadıkça burada pozisyon alınmamalıdır. Endekslere geçiyorum. Endekslerde çünkü hala şu an kapalı. Ancak 10.939 direncinin üstünde bir kapanış verdik yılı ve 10.952'den kapattık. 10.939'a stop konularak pozisyon alınabileceği gibi yılın ilk işlem gününde bir coşkuyla ya yükselecektir ya da direkt satışlar gelecektir. O yüzden piyasa açıldıktan sonraki ilk 1-2 saat gözlem yapıp 10.939'un üzerinde kalmaya devam ederse pozisyon alınabilir ve 55 periyotluk hareketli ortalamaya stop koyabilirsiniz. Ki o da şu an 10.897'de. DAX'a geldiğimizde son olarak fiyatın 13.835 Euro'dan kapandığını görüyoruz. Burada 13.985 kırılırsa 13.869'a kadar geri çekilebilir demiştik. 13.985 kırıldı. 13.869'un da altına indi. Şu anda 13.835. Burada 13.869 kırılmadıkça işlem yapılmamalıdır. Ancak orası kırıldığında tekrar pozisyon alınabilir.
Evet, biraz hızlı hızlı geçtim. Çünkü dediğim gibi henüz saat farkı nedeniyle çoğu piyasa henüz açılmadı. Açılanlarda henüz işlem çok güçlü işlem hacimlerine ulaşamadık. O yüzden de Cuma'dan bu yana çok fazla bir değişiklik olmadı. Bu yüzden hızlıca bir program yapmış olduk. Daha ayrıntılı, hani bugünle ilgili daha ayrıntılı Cuma günkü programla beraber bu programı dinlerseniz daha net bir şekilde destek dirençleri görürsünüz. Hani ne dedik ne oldu kısmını. Bugün de dediğim gibi en azından bir destekleri ve dirençleri hatırlatmış olduk. Bugünkü işlemlerden sonra işte yarın çok daha net bir şekilde resim belirmeye başlayacaktır. Ben katıldığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere ve yeni yıl hepimize bol kazançlar getirsin.